Merhaba dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, Matic ağını kitleyen oyunla e, karşınızdayım. Arkadaşlar bu oyun dün Matic ağını kitledi. Matic ağını kitlemesinin sebebi arkadaşlar, oyun e, bir günde verdiğinizde ikiye katlıyordu. Nasıl ikiye katlıyordu? yüz dolara yatırdınız abi, bir gün içinde o yüz dolara iki yüz dolar yapıyordunuz. E, şimdi sistem nasıl? Bu oyunu merak eden çok arkadaş var. Telegram'dan yazanlar oldu. E, bu arada multi hesap soran çok oldu. Multi hesap, çoklu hesap nasıl açılır onu da göstereceğim. Ee, aslında oyunu biraz inceledim. Ben size arkadaşlar kısa ve öz bir şekilde oyunu anlatmaya çalışacağım. Ve çoklu hesap kurmayı da kısa ve öz bir şekilde anlatacağım. Çünkü gerçekten gereksiz yere uzatıp on on beş dakika video çıkaranlar olmuş. O kadar uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü e, zor bir şey değil, basit bir şey arkadaşlar. Şimdi S F F'yi önce incelediğimiz zaman Sunflower arkadaşlar. Sunflower Farm arkadaşlar oyunun adı. Şu an e, CoinMarketCap'te iki nokta sekiz dolar gözüküyor ama bunu arkadaşlar M X C Global e, listelemiş dün ve bir nokta doksan sekiz dolar civarında şu an, haberiniz olsun. Yani dün dört nokta kırk dört dolara falan girenler e, yani yüksek miktara girmiş oldu. Ben arkadaşlar e, yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece bu sistemi göstermek için ne, minimum ne kadar tutarla gelinir, ne kadar kar bırakır falan onlara şöyle bir bakacağız arkadaşlar. Kafanıza yatarsa girersiniz. E, diğer türlü e, riskli sistemlerdir bunlar. Yani riskli oyunlardır. E, belli de olmaz. Çok da kazandırabilir ama dediğim gibi bir beş gün dört gün önce görüp girmiş olsaydım güzel kazançlar da bırakırmıştı. Ben de bir yüksek bakiye ile girerdim. Şansımı denerdim. Ama şimdi ben size e, göstermek için bir deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar ben şu an iki hesap oluşturuyorum. İki hesapta karnabaharlarım ekili. Size ya minimum tutarla yapmanız gereken e, tutarı göster. Yani minimum tutarla bir oyuna giriş yapacağız. Bir, e, bir tane daha tarlayla. Şimdi şu an sorun arkadaşlar Matic ağındaki fee ücretleri ve Matic ağının şişmesi. Çoğu Binance olsun, Huobi olsun Matic ağını kapattı. M X C Global'de açık. G T O'da Matic ağı açık. G T O bir e, Matic kesiyor fee'ye. M X C ise sıfır nokta on beş kesiyor arkadaşlar. E, bu arada ben bu S F F'yi de deneyeceğim. Matemaska atmayı deneyeceğim. Onu da e, söyleyeyim. Şimdi e, Sunflower'a geldiğimiz zaman arkadaşlar MetaMask cüzdanınızda öncelikle Matic ağ olması lazım. Matic ağının arkadaşlar kurmayı bilmeyen varsa bunu da belirtin arkadaşlar. Bunu da e, şu an burada göstermeyeceğim. Yorumlara yazarım. Bildiğiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim bak. Şimdi B S C ağı kurduk ya. Bunu zaten çoğu kişi biliyordur diye düşünüyorum. Matic ağını kuruyoruz arkadaşlar. Buradan network diyorsunuz. Matic'in, yani Google'a Matic ağı nasıl kurulur yazın, çıkar zaten. Şimdi bendeki hesaplara baktığım zaman birinde üç Matic, birinde iki, şu an bunda sıfır Matic var. Buradan e, şöyle yapıyoruz. Hesap oluştur dediğiniz zaman şuraya ben Sunflower dört yazarım. Dördüncü hesabım olur misal.
Ama ee, şu gördüğünüz gibi dördüncü hesabı açtım. Şimdi biz üçüncü hesapla iki Matic'le e, oyuna girebilir miyiz? Ona bakacağız. Çünkü arkadaşlar e, Quick Swap'ta bizim gerekli olan bir nokta dokuz Matic lazım. bir nokta altmış bir fee'lerle falan ikiye gelebilir. Çünkü fee'ler yüksek. E, bir deneyeceğiz abi şimdi. Şimdi e, oyuna tekrar girdim. Oyunu açtığınız zaman abi şöyle şuradaki MetaMask adresimize bir girelim. Önce şu e, üçüncüye bir gönderim yapalım. Şimdi üçüncü Sunflower, üçüncü Matic ama bir gönderim yapacağım abi. Şöyle gönder diyorum. Burada gönder dedikten sonra transfer my account diyor. Yani kendi cüzdanına gönder diyor. üçe geliyorum ya. Buraya bir göndereceğim. Şimdi buradan fee de kesecek. Fee ile beraber sıfır nokta sıfır sıfır seksen dört fee kesiyor. Bekleyeceğiz. Ee, çok beklettiği de oluyor. Göndermediği de oluyor. Yani gaz fee ücretini arkadaşlar yükseltmemiz gerektiği zaman da oluyor. Akşam mesela dün acayip şişti. Yani dün çoğu kazan, yani insanlar dün çoğu kazandığı şey direkt e, fee'yi ödedi. Şimdi bakalım bir. E, iki Matic'le biz girebileceğiz mi buna? Hatta şuradan da e, şu ikiye geçeyim abi. Bak şu ikiye geçtim. ikiden de gönder diyeyim. Buradan da üçe bir gönderelim. Şöyle sonraki diyeyim. Bunu da gönderelim bakalım. Şimdi bunlara e, üçe gelecek mi? Aa, buraya bir Matic gelmiş. Şimdi diğer Matic'in de gelmesini bekleyeceğim. Ondan sonra bu Matic hesabıyla oyuna bağlanacağız. Yani bu MetaMask'la bağlanacağız. Ee, şu an ben üçüncü Sunflower üçteyim yani. üçüncü hesaptayım arkadaşlar. Şimdi gelsin bakalım. Ee, şöyle bakalım tekrar. ikiden gönderdik. Şu an gelmiş olması lazım aslında. Daha gelmemiş. Gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten bu fee ve beklemeler çok can sıkıcı e, haller almaya başladı. Ama yapacak da hiçbir şey yok. Ve iki matiğimiz gelmiş. Şimdi burayı bir yenileyeceğiz abi. Çünkü şuradan bu sayfa açılacak sizde. Get Started dediğiniz zaman e, şuraya geleceksiniz MetaMask ağına. Burada arkadaşlar Sunflower üçte bak bir şey var. Bildirim var şurada, gördünüz mü? Şuna tıklayın abi. Bak. Sunflower üç Connect. Sunflower üç ile bağlanın. Ya bunu yapamayan çok bir şey var. Şurada sizden bir bağış istiyor abi. Bilmem bir şey işte bağışlar istiyor. Bunu sıfır nokta bir yapın minimum. Şimdi buraya tıkladığın zaman gene bizden bir fee kesecek. Şimdi ben iki Matic'te giriliyor mu deneyeceğim. Gördüğünüz gibi sıf yani toplam fee ile beraber çok oluyor. Fee çok kesiyor abi. Ee, ona da yapacak bir şey yok. Şuradan e, gas fee düzenleyebiliyoruz. üç yüz doksan dokuz da. Şu an üç yüz doksan dokuz yani aşırı yüksek. Biz yüz, yüz küsürlere şey diyorduk. Ama ben gene de e, onaylayacağım. Çünkü videodayım. Ee, bekleyemem yani. Devamlı denemem lazım yoksa.
Yani iki matikle oyuna girersek, yani iki matikle bir tarlayı hazır hale getirmeye çalışacağım. Şu an amacım bu. Bakalım iki matikle getirebileceğiz mi tarlayı hazır hale? Onu da deneyeceğiz. İnşallah fiilere e, matiğimiz yeter. Yetmezse de ekleme yaparız. Yani en kötü multi hesap, çoklu hesap açmayı çok soran vardı Telegram'da. En kötü onu da göstermiş olacağım burada. Gördüğünüz gibi bu şekilde bekliyoruz. Şöyle MetaMask'a bakalım. bir nokta seksen iki bizden kesilmiş, yani şu an gitmiş ve gördüğünüz gibi şu an okey geldi. Şimdi burada bize üç tane şöyle verdiği ayçiçek var. Bunlar arkadaşlar bizim ayçiçekte işimiz yok. Bunları kapat. Bu şekilde aldı tarla. Buradan yükseltmemiz lazım. Buraları da açmamız lazım. Üçüncü seviyeye getireceğiz tarlayı. Şimdi birinci seviye için sıfır nokta sıfır iki S F F istiyor bizden. Ama bizde ne yok? S F F yok. Çünkü daha S F F almadık. Oyuna giriş yaptık. bir seksen iki matiğimiz kaldı. Şimdi Quick Swap'tan S F F alacağım. Ee, iki nokta sıfır sekiz doğru ağdayım değil mi? Şöyle bakayım. Şimdi yok. Şuradan, e, buradan da arkadaşlar burayı şöyle connect deyip bak. Buraya bunu bağladım. bir seksen iki vardı. bir nokta elli dokuz şu an istiyor Matic. Şöyle e, bunu da işleme gönderelim. bir nokta elli dokuz e, Matic'e bir nokta dokuz S F F alacağız. S F F'nin değeri gitgide düşüyor. Buraya da bir nokta yetmiş dört istiyor gas fee. Şuradan gas fee'yi düzenlesem mesela yüz seksen yapsam kabul eder mi ki? Yarı yarıya düşürsem. Ya buna da bekliyoruz. İnşallah kabul eder de. Yani gas fee'yi oradan ayarlayıp kabul edene kadar oradan ayarlayacaksınız. Ya oradan yükselteceksiniz. Şu an üç yüz doksan dokuz civarı istiyordu. Bir düşürdüm bakalım kabul edecek mi? İnşallah kabul eder. Yoksa iki matikle giremeyeceğiz bu gas fee'ler yüzünden. Bunu da gönderdik. Bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım bunu da kabul edecek mi? Etmezse buradan speed up'tan e, gas fee'yi geri değiştireceğiz, yükselteceğiz. O şekilde onaylanmasını bekleyeceğiz. Yani oyun arkadaşlar açıkçası Matic ağını bildiğiniz göçertti yani, öyle diyeyim ben size. Bayağı bir Matic ağını kullananlar şu an sıkıntı yaşıyor bu oyun yüzünden. Oyun tabii ki uzun vade bu şekilde kazandırması imkansız. Kısa vadede deneyeceğiz oyunu. Ee, zaten ben çok yüksek miktar riske atmadım arkadaşlar. Size şurada yüz dolar attım, iki yüz dolar attım, beş yüz dolar attım gibi bir video ile gelmiyorum. iki Matic, e, iki Matic abi dört buçuk dolar falan, dört buçuk dolarla oyuna size girmeyi gösteriyorum yani. İnşallah şunu da bir kabul ederse, hala beklemede. Hala pending'de beklemesini bekleyeceğiz yani böyle. Şuraya yüz doksan sekizi iki yüz elli yapsam, kaydet desem, speed at. Tamam, oldu mu? Pending'de bakalım. İnşallah olacak. Şöyle bakalım. Bak. iki yüz yetmiş beş yaptım. Ama hala gördüğünüz gibi bekliyor.
S F F almayı bekliyoruz. Şimdi bu gaz fee'leri düşürmek için aslında M X buradan da alabiliriz. Bak iki sıfır yetmiş dört oldu. M X C Global'den alıp acaba e, direkt MetaMask'a göndersem o zaman nasıl olur? Onu da e, bu arada bir de buraya import tokens var. Şimdi burada token gözükmüyor ya. Şimdi aldığınız zaman gözükmeyebilir. Bunu da göstereyim. Buraya kontrat adresini girmeniz lazım. Kontrat adresini açıklamaya bırakırım. Gerçi CoinMarketCap'te de var da. Bilmeyen arkadaşlar için şuradan import tokens diyorsunuz. Buraya S F F'yi ekliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buraya ekledim S F F'yi şu anda. Hala e, pending'de gelmesini bekliyorum. Gelsin hemen zaten devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, dördüncü hesaptan devam edeceğim. Niye derseniz üçüncü hesapta arkadaşlar e, fee yükseltmeme rağmen takılı kaldı. Ben dördüncü hesaba, dördüncü hesaba dört matic attım. Şimdi dört matikle e, Quick Swap'tan arkadaşlar şöyle göstereyim. bir nokta dokuz yazıyorsunuz buraya, bir nokta elli beş. E, fee ücretleri yüksek, buna yapacak bir şey yok arkadaşlar. E, o şekilde bir nokta dokuzu dördüncü hesaba aldım. Hesap sayısını ilerleteceğim. Bakalım e, en sonunda bize e, ne kazandıracak, bunu göreceğiz. ikiye katlayacak mı? Şu an iki hesap çalışıyor. Üçüncü hesap e, da şey alamadım. S F F alamadım. Bunu da aldığımız zaman da e, devam edeceğiz üçüncü hesaptan da. Şimdi bu hesaptan göstereyim. Şimdi burada arkadaşlar burada bize üç tane ayçiçeği veriyor. Bunu sallıyoruz. Şurada upgrade yazıyor ya. Haritayı yükseltmemiz lazım. Şimdi S F F'miz var elimizde. Ee, buradan şu butona tıkladığımız zaman şöyle MetaMask'a bakayım bir. Tamam, MetaMask'ta sıkıntı yok. Bu bayağı bir donmalar sık oluyor arkadaşlar. Buna yapacak bir şey yok. Şu an gördüğünüz gibi gene e, bir donma aşamasında. Şurayı bir yenileyelim. Şuraya yeniledim. Tekrar böyle donduğu zaman yenileyin abi. Tekrar şey yapın. Oy hem çok kullanan var hem e, A'da gördüğünüz gibi A patlak. E, böyle uğraşıyoruz diyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi beş yüz fee kesiyor buradan. Şu an fee'ler altı yüz elli civarında. Şurayı hatta ben onaylaması için bir altı yüz elli yapacağım. beş yüzde onaylamıyor abi. altı yüz elli yaptım. Ee, yüksek fee ödeyeceğiz. Buna yapacak bir şey yok. Çünkü oyuna çok giriş var. Ee, şu an iki dolar civarında giderse Sunflower, şöyle göstereyim. Şu an bir doksan dokuz. ikilerde giderse kazandırır arkadaşlar da. Daha da düşerse fee'lerden dolayı zaten oynayan olmaz. M X C Global'in de e, listelemesi iyi olmuş. Şimdi tarlanın seviyesini yükselteceğiz. Bundan sonra bir seviye daha yükseltmemiz lazım. Ondan sonra ekim yapacağız. Karnabaharları ekeceğiz. Ondan sonra e, sekiz saat bekleyeceğiz. Olay bu. Şimdi tarla yükseldim.
Tamam mı? Şimdi tarla, ee, tarlayı bir level daha yükselteceğiz. üç level yapacağız. Şurayı gene ben bir e, hızlı geçmesi için size gösterdiğim için yani gaz fee ile falan uğraşamam. Buradan gaz fee'yi zaten ayarlamayı gösterdim. Minimum tutarda gaz fee ücreti öderseniz e, daha fazla kazanırsınız. Şimdi burayı da bir halledelim. Bu hesaba dört matikle girdik abi. dört matikle dört matikle sekiz e, yani on dolar falan ediyor sanırım şu an. Aynen şu an on dolar civarında falan, bir dört matik on dolar civarında falan. Ee, şu bu da üçüncü levele geçsin tarlanın. Tamam, bu da geçti. Arka sıfır nokta sıfır seksen kaldı. Şimdi şunları at abi. Bunlarla ayçiçeklerle bir işimiz yok. Çünkü biz ne yapacağız? Biz abi e, karnabahar ekeceğiz. Karnabahar şu arkadaşlar. Buna geldiğiniz zaman size sekiz saatte her birine sıfır on altı, her birini ikiye katlayacak yani bunun. Yani şu an toplam yatırdığımız S F F'yi sekiz saatte iki katına çıkaracak. Böyle böyle gideceğiz. Ee, bunu seçtikten sonra abi şöyle tek tek tıklıyorsunuz buraya. Tek tek bunları ekiyoruz buraya. Şöyle tek tek beş buraya ektik. sekiz, on bir. Buraları yükseltmiyoruz. Şuradan yapmanız gereken save var abi bak. Burada save var. Buna muhakkak tıklıyorsunuz. Save'e tıklamazsanız yaptığınız tüm işlemler boşa gidiyor. Burayı ben gene altı yüz elli yapacağım. Mecbur. Ee, onaylamıyor arkadaşlar beş yüzlerde. Buna benim yapabileceğim bir şey yok. Ee, fee ücretleri çok yüksek. Fee'ler daha düşük fee ile ayarlamak sizin elinizde. Ben sadece gösteriyorum. Ee, bunu tekrarlayayım abi, sonra niye yüksek fee ödedim falan demeyin. Onaylamıyor. Diğer ikinci, üçüncü hesap takılı kaldı mesela. Şu an baktım zaten herkes altı yüz elli yedi yüz civarında fee ödüyor. Diğerlerini kabul etmiyor. O yüzden dolayı e, biz de bu şekilde fee ücretini aradan çıkarıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gelsin bakalım. Şunu kaydettiği zaman burayla bir işimiz kalmayacak abi. Son işlem şu save işlemi. Şuradaki save butonu var ya bak. Mouse'un şurayla gösteriyorum. Oradan şey geçiyor şu an. Ee, coinlerin değerini gösteriyorum ben. Burada save var. yirmi beş dakika sayıyor. Ee, yirmi beş dakika içinde vur save'lemezsen yaptığın işlem boşa gidiyor. Ee, burayı muhakkak save'lemen lazım. Hadi bakayım. Son işlem. Olursa bu tarlada okey. Tamamdır. Şimdi abi benim işlemim bitti burada. Gördüğünüz gibi tarlalar ekildi. Save okey. sekiz saat sonra gelip toplayacağım buradan sadece. Bu tarlada kaç matic, matic kalmış? Abi dört matikle girdim bu tarlaya.
E, dört matikle girdik. bir buçuk matik kalmış. Yani yüksek fee ödememe rağmen e, yani bizim iki buçuk matik şu an yetiyor arkadaşlar bir tarlaya girmeye. Yani her hesaba iki buçuk matik atsanız yetiyor. Yüksek fee ücreti ödediğim için ben bu şekilde oldu. Gerisini ayarlamak size kalmış. Ben daha devam edeceğim. Bununla alakalı videolar atarım. Şimdi bu videoyu izleyen arkadaşlar e, kanalda abi P M X'ten yirmi altı dolar vadeli işlemler bonusu var. Bu videoyu da izleyip abi buradan yirmi altı dolar vadeli işlemler bonusunu ücretsiz alabilirsiniz. Bu videoyu izleyin. Buradaki öğren kazan sorularını cevaplayın ve yirmi altı doları kazanın abi. Videoyu sonlandırıyorum. Like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.